İnsan annesinin rahminde bir damla iğnenin tepesi kadar bir su. Onu Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bir zaman su olarak saklıyor. Bir zaman sonra tonuk kan haline geliyor. Bir zaman sonra o tonuk kan et parçası haline geliyor. Bir zaman sonra et parçası evet kemikler haline geliyor, iskelet haline geliyor. Bir zaman sonra o e, kemikler, e, isk, e, o iskelet elbise gibi deriyle, e, etle giyindiriliyor. Oldu bir beden. Ama ne gözü var görmez, kulağı var işitmez, lisanı var söylemez. Tamam mı? Sümme enşe'nâ halkan âkhar. Ondan sonra ona onu yeni bir yaratılışla yarattık. Yani ruh verdik ona. Şimdi gözü de gördü, kulağı da işitti, lisanı da söyledi, her şeyi çalıştı. Bu doğdu, dünyaya geldi, buluğ erdi, büyüdü. Gözü var ama duvarı görüyor ancak, taşları, ağaçları görüyor. Arkasını görmüyor. Niçin? E o beden görüyor muydu ruh gelmeden? Görmüyordu. Ruh gelince gördü. Şimdi bu ruha bir ruh daha lazım. Onun ayetini okuyacağım size. Adam yetmiş sene dünyada geziyor. Bismillah. Ve keyyi min ayetin fis semavati vel ard yemurrûne aleyhâ ve men mu'ridûn. Göklerde yerlerde nice ayetlerim vardır. O ayetlerin yanından gelip geçerler. Gözleri de alır onlar ama hiç görmemiş gibi. Bak görüyor musunuz? Şu gaflete görüyor musunuz? Canlanmamaya görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halkis semavati vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin lil albâb. Muhakkak göklerin ve yerlerin yaratılışında, geceyle gündüz ihtilaf edişinde büyük ayetler vardır. Halis akıllılar için. Aklı halis olmayan hiçbir şey anlamaz. Dağlara da baksa bir şey anlamaz. Taşlara da köklere hiçbir şey anlamaz. Halis aklı yok. E kimdir halis akıllılar? Ellezîne kullardır ki yezkurûnallâhe kıyâmen ve kuûden ve alâ cunûbihim. Ayakta, oturdukları yerde, yattıkları yerde devam üzere Allah'ı zikrediyorlar. Devam üzere zikrede ede ede ruhları uyanıyor, canlanıyor ve yetefekkerûne, tefekkür ediyorlar. Fî halkis semâvâti vel ard. Göklerin, yerlerin yaratılışı hakkında tefekkür ediyorlar. Tefekkür ede ede hemen eserden müessire geçiyorlar. Bu kainat eserdir. Bunu yaratan Allah müessirdir. Bu eserden hemen Mevla'ya geçiyorlar ve Bismillah Rabbena ma halakte hâzâ bâtila. Bak Mevla ile yüz yüze konuşuyor. Ya Rabbi sen bu kadar bu manzarayı boşu boşuna yaratmadın. Ben şimdiye kadar sanki beni bana göre boşuna yaratılmıştı şimdiye kadar. Ne zaman ki ben canlandım, şimdi hakkı gördüm, eski vakitlerimden tövbe ediyorum, özür diliyorum ya Rabbi sana. Ve ateşlik oldum, sen bizi ateşin azabından kurtar.